Merhaba çocuklar. Bugün de çok keyifli bir oyun etkinliğiyle beraberiz. Sizinle birlikte bugün oyun hamuru ve kürdanla nasıl bir oyun oynanır onu göstermek istiyorum. Oyunumuzun adı Kürdanla Şekil Oluşturma. İsterseniz başlayalım. Malzemelerim çok basit. Kürdan ve oyun hamuruna ihtiyacım var. Eğer oyun hamurunuz evde yoksa haşlanmış nohutla da oynayabilirsiniz. Benim şu an mavi renkli bir oyun hamurum var. Oyun hamurumuzu ilk önce koparıyoruz. Kopardıktan sonra minik minik toplar elde ediyoruz. Sonrasında oyunumuza başlayacağız. Boyutu hiç önemli değil. Evet, ben oyun hamurundan minik toplarımı hazırladım. Şimdi sıra geldi kürdanla istediğim şekilleri yapmaya. Hazırsanız başlayalım. Kürdanımın bir ucuna oyun hamurumu takıyorum. Tekrardan ucuna farklı bir kürdan, oyun hamuru. Tekrar kürdanımı taktım. Oyun hamurum. Arasına kürdan. Bakın şu an bir kare şekli yaptım. Kare şeklinden de üzerine başka bir kürdan daha ekleyeyim. Evet. Ne dediğinizi duyar gibiyim. Karenin üstüne üçgen yaptım. Ve benim ortaya bir ev şeklim çıktı. Ben bugünkü oyunumda size bunu göstermek istedim. Kürdanın ucuna oyun hamurlarını istediğim gibi takabiliyorum. Sonra hamurumu, kürdanımı ekleyerek farklı farklı şekiller oluşturabilirsiniz. Ben bugün bunu yaptım. Sizden de farklı farklı şekiller bekliyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın çocuklar.